Rüyada parfüm görmek ne anlama gelir? Rüyada parfüm görmek genelde aşka, güzel değişiklik yapmaya, hayatınızda güzel değişikliklere, sevdiğiniz bir şeyi elde etmeye, misafire, eş ve çocukların sağlıklı ve senlik içerisinde olmasına, güzel bir isim yapmaya, hayırlı güzel işlere delalet eder. Rüyada parfüm ikram etmek, yaptığı iyiliğin takdir edilmesine işaret eder. Rüyada parfüm bulmak ise rüya gören kişi için aile ve akraba tarafından takdir edilmeye delalet eder. Rüyada parfüm sevinç ve mutluluk anlamına gelir. Parfüm dağıtmak ise hayırseverliği ile şöhret bulmaya, ilminden yararlandırmaya, faydalı olmaya delalet eder. Rüyada parfüm şişesi görmek ise rüya gören kişinin eşine ve aile fertlerine işaret eder. Parfüm şişesinin kırılması rüya sahibinin çok sevdiği kişilerin olumsuzluk yaşamasına işaret eder. Rüyada parfüm denemek ise sevinçli bir haber almaya delalet eder. Rüyada parfüm hediye almak mutlu bir evliliği olan kimseye ve onun çocuklarına işarettir. Rüyada parfüm bitmesi ise arzu duyulan fakat hiçbir zaman ulaşılamayan güzel bir şeye işarettir. Rüyada parfüm sıkıp koklamak ise rüya gören kişinin yakın dostlar arasında sevileceğine, güzel haberler almaya delalet eder. Rüyada parfüm hediye almak ise kazancınızın iyi olacağına işaret eder. Rüyada bir başkasının size parfüm sıkması ise elinize geçecek fırsatı değerlendirememeye işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.